Ama hayır ben yapamam. Ben yok. Ben I ı Çok güzel lan. Böyle bir bakışı var. Nazar boncuğu olsan çatlarsın lan. Böyle bir duruşu var kanka. Gemi olsan batarsın. Kanka bir gülüşü var. <laughs> Ömür olsan bitersin ben. Kurumuş boğazım. Bekliyorlar yol ağzım onlar. Bir gün beni sorarlarsa... Efendim. Hazır mısın? Evet. Hazır mısın açayım. Ya inanamıyorum Benim sana. Tabii ki de evet evet evet. Ya sana inanamıyorum ya. Ya Anlamak. bunun için niye boş? Sen beni mi kandırıyorsun Anlamak ya? De Sen beni kandırıyorsun de bence. Sen benimle oyun oynuyorsun. Allah'ım ya. Sabahları sizi kaldırmak için özel bir memur tutalım bari. Kaldırmasak akşama kadar yatacaksın. Yo, öğleden sonraları pek uyku tutmuyor. Ha, burası dingonun ağrı çünkü. Bir gün senin ağzını burnunu dağıtacağım, ondan sonra diyeceksin ki... ...Aa Burhan, bana niye öyle şeyleri yaptın? Şişireceksin. <laughs> Dude. Oh, hi Jake. What are you doing here? İmmeden! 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 Lan. bana şehirli bir karada alacaksın değil mi alacağız oğlum alacağız no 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 i <laughs>